Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde yine heyecan dolu sahneler yaşanacak. Nalan Hayri ile yeni bir eve çıkmak için hazırlıklar yapmaya başlayacak. Birlikte güzel vakitler geçirip eve çıkma hayalini gerçekleştirecekler. Diğer taraftan Sedat Nalan'ın peşini bırakmayacak. Kendisini affettirmek için elinden geleni yapmaya çalışacak. Fakat kafasında Sedat'ı bitiren Nalan Sedat'ı affetmeyecek. Nalan Hayri ile olan aşkını her ne kadar gizli tutmaya çalışsa da Feride'nin içerisine düşen kurt ikiliyi ele verecek. Feride Nalan ve Hayri'yi takip edecek ve ikilinin arasında olanları öğrenecek. Ev tutmaya giderken Feride, Nalan ve Hayri'nin yakınlaşmasına şahit olacak. Feride her ne kadar Nalan ve Hayri'nin birlikteliğine engel olmaya çalışsa da bu defa başarılı olamayacak. Nalan ise bilmeden ateşin içerisine sürüklenmeye devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.